Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar şu anda da ekranda görmüş olduğunuz üzere bir mega kumbara etkinliğimiz vardı ve bunun açılmasına tam tamına otuz saniye var şu anda arkadaşlar. dokuz zafer kazanmışız, altıda bilet veriyor bize, ekstradan bonus olarak Star Hediyesi verecek. Yani on beşe yakın, on taneye yakın bir Star Hediyesi açacağız bu videoda sizlerle birlikte. Ayrıca da arkadaşlar yeni aşamalı sezonumuz başlıyor. Bildiğiniz üzere üçüncü ayda gizemli olmuştuk arkadaşlar. birinci ayda elmas iki, ikinci ayda elmas üç, üçüncü ayda gizemli ikiye kadar çıktık. Sonra düştük ama e, dördüncü ayda da inşallah efsanevi hedefimiz var arkadaşlar. Şöyle mega kumbaramız bitti. Aynı şekilde yeni aşamalı sezonumuz da başladı. E, gördüğünüz üzere bakalım ödüllerimiz hemen bir gelsin ekrana. Eğer oyundaysanız bu şekilde arkadaşlar ödüller hemen gelmiyor. Bildiğiniz üzere bu ödüllerin gelmesi için oyundan bir çık gir yapabilirsiniz. Bu arada yeni bir hiper şarj etkinliği başlamış. Çok güzel. E, rastgele savaşçıdan bir tanesine hiper şarj veriyor oyunumuz şu anda. Özel etkinlik olarak oyuna eklendi. Ücretsiz hiper şarj diyor arkadaşlar. Bunu daha önceden zaten oyuna getirmişlerdi. Uzun süre sonra tekrardan geldi. yirmi beş defa maç kazanmanız gerekiyor bu özel etkinlikte. Kazandığınız zaman da size rastgele şu anda ekranda gördüğünüz bir hiper şarjlardan birini veriyor. Benim favorim tabii ki burada Griff arkadaşlar. Griff veya Clancy fark etmez. Veya Kenji arkadaşlar. Case de olur. Saydığım bu dört hiperinden birini verebilir. Geri kalanlarını çok fazla istemem. Çok benlik hiperler değil arkadaşlar. Şöyle oyuna tekrardan bir girelim arkadaşlar. O hesaba ödüllerimiz gelmesi için böyle ara sıra oyuna gir çık yapmanız gerekiyor. Yeni aşamalı ayı dördüncü ay. Bu ayda arkadaşlar Frank, mister P ve Cordelius on bir seviye olmuş. Öne çıkan modda arka bahçe savaş topu modu. Bizim altın bire kadar olan bütün ilerlememizi arkadaşlar bin iki yüz verdi. Altın bire kadar oynamayacağız. Altın birden sonrası için bin iki yüz hesaba eklendi şu anda. Ve seksen ikiye kadar geldik. Çok güzel. Son on sekiz kademe kaldı. Burayı da bitirmemize. Burayı da ama e, bitiririz bu ay arkadaşlar muhtemelen. Şu şekilde altın birden başladık. E, elmas iki, elmas üç, efsanevi bire kadar çıkmayı hedefliyorum. Bu ayda sizlerle birlikte gördüğünüz üzere. E, kumbara ödüllerini beklerken arkadaşlar bir yandan biz de bu yeni gelen e, hiper şarj etkinliğinde bir maç yapalım arkadaşlar. Bakalım nasıl bir etkinlikmiş. Şu şekilde aynı aşamalı olduğu gibi rastgele bir karakter veriyor. Bana Amber'ı verdi ve e, tek hesaplaşma verdi. Şimdi maçımız başlıyor. Tek hesaplaşmada Amber'la beraber oynayacağız. Aynı şekilde diğer yeni eklenen hiper şarjı eklenen karakterlerle beraber oynayacağız arkadaşlar. Şöyle Amber'ımızla beraber kupa düşmüyoruz sanırsam.
Bu kutuları aldığınız zaman da direkt hiper ve ultiniz doluyor arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir etkinlik diyebilirim. Şöyle zaten, e, istediğimiz kadar atacağımız için çok da önemli değil diyebilirim aslında. Şöyle Griff'i de yaktık. Oo, burada hiperler var. Bir hiperimizi dolduralım. Yani aslında çok kolay olabilir. Öyle söyleyebilirim sizlere. Şöyle etraftaki yükleri, hiperleri bir toplayalım. Hem bizim hiperimiz de olsun hem de diğer, e, oyunculara hiper kalmasın. Mermilerimizi çok fazla harcamayalım. Şöyle bir hiperimizi atalım arkadaşlar. Griff'i şu şekilde alalım ve ilk maçımızı kazandık gördüğünüz üzere. Birinci olduk. Kupa, e, düşüp çıkmıyorsunuz. O yüzden içiniz rahat olabilir bu konuda. İstediğiniz karakterle girebilirsiniz. Destansı Star diyesi geldi bu arada. Ve bir tane de Ender geldi peşinden gördüğünüz üzere. Böyle arkadaşlar toplam yirmi beş maç kazanmanız gerekiyor. Oyun içerisinde bu oyun moduyla beraber. E, Mega Kumbara'yı beklerken bir maç daha atalım. Hem oyun modunu iyice göstermiş olurum. Clancy geldi, çok güzel. Çok güçlü, e, hiperlerden bir tanesi arkadaşlar. Tabi kutuyu kırmamız biraz zor olacak. Adamlara bak, Kenji falan gelmiş. Abo. Biz kutuyu kırıp seviye atlayana kadar muhtemelen bizim içimizden bile geçebilirler. O öyle, öyle diyebilirim. Amber mesela bizi şu an yakalarsa geçmiş olsun. Evet, yakaladı. Öldük galiba. yirmi beş can ölmedik. yirmi beş canla kaç. Şu yükü almam gerekiyor. Yoksa cidden çok büyük sıkıntı yaşayacağız. Şu yükü aldım. Tamam. Hiperimiz de doldu. O hiperi bir güzelce kullanıp şöyle bir seviye atlamamız gerek artık. Ama Amber. Yeter be kardeşim. Aa. Sırf Clancy'yiz diye var ya. İçimizden geçiyorlar. üç seviye olana kadar biz sıkıntı yaşayacağız böyle. Amber'cığım gelme. O kadar adam var, bana niye geliyorsun? Evet. Kenji sağ olsun hiperle bizi aldı. altıncı olduk. altıncı olduğunuz zaman, e, saymıyor arkadaşlar. İlk dörde girmeniz gerekiyor sanırsam. Mega kumbaramız geldi şu şekilde. Mega kumbarayı da açalım. Bakalım kaç tane ödül verecek bize. Altın vermesini istiyorum bol bol. Şöyle destans kaç tane verecek? Bu arada üç oldu. Gizemli dört oldu. Ender beş. altı oldu. yedinci bir gizemli daha, çok güzel. Sprey verdi ama bu sprey olmadı. üç tane de bonus. Yani, e, altı tane daha veriyor. Toplam on iki tane açmış olacağız arkadaşlar. Şöyle.
Ender geldi ve bu kadardı sanırım ödüllerimiz. Ya verdiği şeyler çok da iç açıcı değil. Boşuna kaş-, kasmış gibi de diyebiliriz ama en azından ustalık puanı fazlasıyla verdi oyunumuz bizlere. O yüzden o kısımdan yana güzel diyebilirim arkadaşlar. Ee, hiper şarj etkinliğini en az ilk dörde girmeniz gerekiyor. E, artması için ve yeni aşamalı sezonumuz da şu şekilde başladı gördüğünüz üzere arkadaşlar. Altın biriz şu anda. E, muhtemelen biz gizemliye çıkana kadar bir doksan beş, doksan yedi, doksan sekiz o civarlara çok rahat geliriz. Bunu komple bitirdiğimizde de yüze kadar geldiğimizde de arkadaşlar bütün hepsini toplayacağım sizlerle birlikte. Şu an elli beş tane ödülümüz var. Toplam yetmiş tane ödül toplayacağız. Sizlerle birlikte yetmişe yakın bir ödülümüz var arkadaşlar. Şu şekilde arkadaşlar yan hesapta da üç tane ödülümüz var. Aşamalıda bunları da bir açalım. Sizlerle birlikte bir aşamalı Star Days'i açalım bakalım ne verecek. Hiçbir şey vermedi. Sprey verdi. Önümüzde bir efsanevi Star Days'i var ama onun için şu anda bir üç dört maç yapmamız gerekiyor. Ee, onun için de hemen bir yapalım maçlarımızı ve gelelim. Şöyle arkadaşlar bir maçımız başladı aşamalı da. Şöyle bir maçlık bir e, gösterelim. Zaten çok fazla zorlamaz. Gümüşteydik sanırım. Hatta direkt gidelim atalım golü. Çok hızlı bitirebiliriz bu maçı. E, çünkü hepsi şimdi iç içe girecek dediğim gibi, evet. Topu verin bana ve geçmiş olsun. Çok hızlı bitirdik zaten. Hepsi iç içe girdiği için, bot oldukları için direkt e, alıp hepsini temizleyebiliyoruz arkadaşlar. Evet, şu şekilde bu maçı da kazandık. Gümüş iki olduk arkadaşlar. Hemen efsanevi star hediyemizi de açalım sizlerle birlikte. Bu, bu arada babamın hesabında Griff'i de altın üç yapacağız arkadaşlar. Çok az kaldı. yirmi üç bin ustalık puanı var diyebiliriz hemen hemen. Yuvarlayacak olursak şöyle efsanevi star hediyemizi de bir açalım. Hiper şarj verdi, çok güzel. Lola'nın hiperini verdi. En azından bir hiperli karakterimiz olmuş oldu bu hesapta da. Lola nerede? Lola nerede? Lola. Evet, burada gördüğünüz üzere hiperini de çıkarmış olduk. Daha sıfır kupa ve bir seviye karakter arkadaşlar. Gayet güzel bir şey oldu bence hiper şarj vermesi. Bir tane de zaten buradan alacağız. Burada da bir Griff'in hiperini falan verirse artık Griff'i bir bin kupa yaparız bu hesabımızda da arkadaşlar. O zaman beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu türdeki videoların devamı için abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda deva- görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.